Kur'an'a göre eğer bir devlet sistemi söz konusu ise Kur'an'ı okuduk, öğrendik, inceledik, yorumladık, değerlendirdik ve biz Kur'an'dan çıksa çıksa ancak ve ancak şurayı esas alan, yani danışmayı esas alan, meşvereti esas alan bir devlet biçimi ortaya çıkabilir. Ki bunun da modern dönemdeki ifadesi cumhuriyettir, demokratik cumhuriyettir.
Hı hı.
Bugün demokrasiyi savunmak, cumhuriyeti savunmak aslında Kur'an'ın öngördüğü veya Kur'an'ın tavsiye ettiği, zorlayarak da olsa, hani bir noktaya illa varacaksak, tavsiye ettiği siyasal sistemi savunmak demektir. Bunun dışındakilerin tamamı Kur'an'a aykırıdır. Hani diyorlar ya, Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendidir.
Evet. Son dakikamız hocam. Hı hı.
Asıl demokratik cumhuriyetin dışında bir arayışın içerisinde yer alırsanız Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler sınıfına dahil olursunuz.
Bunu da böyle anlamak lazım.
Bunu çok net söyleyeyim. Son olarak şunu söyleyeyim. Devlet kelimesinden yola çıkarak buralara geldik. Devlet Arapça bir sözcük. Son sözlerimizde devletin Türkçesini de aktarmış olalım.
Evet.
Devlet kelimesinin Türkçesi ildir Yaşar Hocam. İlk Türk devletini kuran Bumin Kağan'dır biliyorsunuz. Nitekim devleti kurduktan sonra ona İllik Kağan, yani devletli Kağan denilmiştir. İlhan sözü devletin hanı anlamındaki o söz de oradan gelir. İl kavramından gelir. Tabi il bugün Türkçe'de başka bir anlamda kullanılıyor ama gerçekte il sözü Türkçe'de devlet anlamına gelir. Biz laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkmaya devam edeceğiz. Peki. İslam Devleti gibi türedi kavramları bir Müslüman olarak, bir Kur'an mümini olarak, bir Muhammedi İslam'ın savunucusu olarak reddetmeye devam edeceğiz.
Peki.